Bakalım her şey yolunda mı? Bugün yeni çıkan, daha doğrusu çıkacak olan bir oyunu göstereceğim. Henüz çıkışını yapmadı. Şöyle bir yayınımızı kontrol edelim hızlı bir şekilde. Ondan sonra vakit kaybetmeden oyunumuza geçeceğiz. Oyunumuzun adı Robocraft 2. İsminden anlayacağınız üzere bunun birincisi var ve serinin ikinci oyunu geliyor. Birinci oyuna biraz baktım. Onunla ilgili bir içerik üretemedim. Videosunu çekmiştim ama kurgusunu yapıp maalesef kanalda yayınlayamadım ama bugün geçeceğiz. Oyun canlı yayında ikinci oyuna bakacağız. Birinci oyunu ben sevmiştim. Genellikle hani çoğu gördüğünüz oyun tarzından uzak, farklı bir oyun tarzı. Bu tür oyunlara mecha mı diyorlar? Tam emin değilim. Robotlu oyunlar, böyle bir şeyler yapıp kendi yaptığınız şeylerle işte savaşmak. Bu tür şeylere mecha diyorlar galiba. Şöyle hızlı bir şekilde bir yandan oyunumuzu açalım. Bu playtest versiyonu bu arada. Bunu neden söylüyorum? Oyunun demo versiyonu çıktı. Ama büyük ihtimalle şu anda oynadığımız sürüm, yani oyunda, bir dakika. Şu anda oynayacağımız sürüm, yani orijinal oyunda olacak olan her şeyi içerisinde barındıracak. Yani bir demo değil. Tam oyunu göreceksiniz. Öyle düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi şu anda size gösterdiğim sürüm bir demo versiyonu değil. Oyunun playtest versiyonu. Evet. Şöyle bir girişine bakalım. Oyundan bir nevi fragman trailer gibi kısa bir videolar gösterecek bu şekilde. Görüyorsunuz oyunun az çok ne tür bir oyun olduğunu kabaca anlayabilirsiniz. Grafikleri falan daha güzel, daha hoş görünüyor. Birinci oyun çok basit görünüyordu. Ve bu sefer için içerisinde galiba insanlar da var. Sadece araçlar değil. Gördüğünüz gibi. Ama nasıl olacak bilmiyorum. Yani hem insanı hem aracı kontrol edemeyiz. Kimisi araçla kimisi insanla mı yapacak? Göreceğiz. Galiba araç yok olduğu zaman tahmin etmiştim ama araç yok olduktan sonra, bu arada kamera çok mu aşağıda? Birazcık yukarı kaldırayım. Araç yok olduktan sonra oyun bitmiyor. İçinden insan çıkıyor, onunla çarpışmaya devam ediyorsunuz. Güzel dinamik olmuş. İyi ki eklemişler. Sesini biraz kısayım.
Evet. Bir giriş yapalım. Sonra size yeniden oyunu göstereceğim. Bir de son kontrollerimizi yapalım. Şey yapacağım çünkü. Yayını bir paylaşacağım grubumda. İsterseniz gruba da gelebilirsiniz. Hazırlıkları yaptıktan sonra chat'i de bir kontrol ederim ve oyuna başlarız. Paylaşımı nereden yapıyorduk? Oyunun müziği benim sesimi bastırırsa söyleyin lütfen. Ya da oyunun sesi çok az olursa zannetmiyorum. Evet. Aslında biliyorum. Çok zamansız açtım yayını. Yani bu saatte genelde insanlar okulda oluyorlar. Ama akşama beklemek istemedim açıkçası. Bakalım belki akşam başka bir şey olabilir duruma göre. Aa, bu akşam müsait değilim. Zaten istesem de yapamazdım. Bir ilk bakış atalım ya. Bir oyunu şöyle bir görelim. Ben ilk defa görüyorum tabii ki. Birinci oyunu sevdiğim için ikincisini merak ediyordum. Tamam, chat'i de görüyoruz. Hazırız. Giriş yapabilirsek hazırız. Ya şu niye insan ya niye İngilizce uyumlu olması gerekiyor her oyunda? Ve boşluk neden kabul etmiyor? Yok artık, biri benim nickname'imi mi almış?
Ya çoğu oyunda yaptığım hata bu. İlk bakışlarda özellikle. Yani oyunun temel şeylerini hazırlamadan giriş yapıyorum ve bu şekilde sorunlar oluyor. Farklı bir şey denedim. Ha, boşluk var. İsmi değiştiremem değil mi daha sonra ya? Bir oyunu kapatıp yeniden mi açsam? Bir dakika. Otomatikmen ismimi algılaması gerekiyordu. Steam'den giriş yaptım sözde. Niye böyle oldu? Tekrar bir girelim. Acaba Playtest versiyonu bitmiş olabilir mi? O yüzden. Yok, alakası yok. Daha nickname girmedik. Çünkü